Sevgili, sevgili, sevgili Twitch. Herkese merhaba gençler. Bugün birlikte Age of Empires değil tabii ki. Civilization 5'te Amerika'yı fethetme konusunda için ürperiyor. Ya evde yoksan Introyu çalışacağız. Alternatif introlar falan yaparız. Bugün neyse sevgili YouTube, çok goy goy bırakalım. Civ 5'te Amerika'yı fethetmeye oynayacağız. En son Brezilya'ya kafa atmıştık. Trabaşitlerle yaklaşmış idik. Ses sıkıntımız yok. İnce ince. Yüksek müsaadenizle. Sao Paulo'ya, oradan Brezilya'ya, oradan Salvador'a, oradan Belgrad'a savaş açıyor olacağız. Bugün. Ey ajan! 10 turn'e bir şeyler çalarım diyor. Güzel. Çok ciddi Rio de Janeiro'dan Alhambrama aldık. Buradan çıkacak askerler buradan kültür %20 boostluyormuşuz. Güzel. Golden Age'ler %50 yüksek olacakmış. Güzel. Başka Terakota Army bize yaramadı maalesef. Gerisi çöp. Okey. Şuraya teknoloji alalım. Devam edelim. Part 4. Marker atmaya gerek yok. Hayırlısı kısmet. Attılar. Yalan oldu. Askerimiz kaç asker? 2 tane yakın asker vardı. Nerede lan onlar? Bir tane kalmış ya la. Vallahi bir tane kalmış. Abo. Okçular asap bozmaya devam ediyor. Bunu hillemek lazım. Ay tek yedik bu arada. Eksi 49 yediğimize göre. Trabaşitler bize salça oluyor. Aleykümselam Ozan'cım, hoş geldin. Dayak yiyenleri top ateşine tutulmadan bir şey yapacağız. Boostlayacağız. Şunları oklaya oklaya temizleyelim. Şimdi burada ne yapalım? Burada yollar yapılmış. Ey maşallah. Yoldan yana sıkıntımız yok. Şurada asker saldırısı geliyor. Komutanı iyi korumak lazım. İçeri geçirttik. Bu Genco'yla ne yapalım? Bu Genco'yla şuraya gel kardeşim. Otomatik tasklar yapalım. Bu trabaşit ok gözüküyor. Bunu şehre karşı saldırılarda bonuslu yaptık. Kime vuralım? Önce şunu bir öldür. Bunu kaçırmam lazım. Bu çok patates olmuş ya. Hemen Heliopolis'e çektim baba. La çek geri. Çık oğlum. Buna açık arazi bonusu verelim. Heliopolis'e niye çekemiyorum ya? Ha, asker var. Tabi. Oyun bunları hesaplıyor. Burada hillendireceğiz. Şu okçuları tokatlayalım. Okçulara tarabaşit basalım. Okçuları tokatlayalım. Abi okçu daha vardı, unuttuk ya lan. Enaya will always love you. Ah siktir, oraya gitmemen lazım senin. Okçulara sık hocam sadece.
Airsoft'ta kaç atamadım? 56 kill aldım. O nasıl soruymuş ya? Mesafem oraya yetmez ki diyor. Bekleyelim. Şuraya gelelim. Şu trabaşları oklayalım. Bu trabaşiti ve şu okçu takımı indirdikten sonra operasyona başlarız. Saydım mı lan? Say lan. Balak. Malak. Leonidas mı? Vay. Aleykümselam arkadaşım, hoş geldin. Gençler, Leonidas bizdeymiş. Oğlum biz Mısır tanrıçası şey değil miydik ya? Operasyoncusu. Biraz asker çıkartmam lazım. Nasıl yapacağız? Emin değilim. Tamam. Yukarıya gemi gezdirelim mi? Gemi. Brezilya'ya gemi. Hadi bir gemimiz olsun ya. Hiç gemi yapmadık. Kardeşim seni sonra kullanacağız. Modlar sofrasına döndü. Öf. Olsun ya, moddan yana sıkıntımız yok şükür. Şimdi. Ey Brezilya. Rota yalan mı oldu? Hocam sen automate task yap. Ya da burada zaten birinci yol var. Bize alternatif rota çiz. Şöyle gel. Askerlik mi yapmak daha zor? Askerlik yapmak daha zor kesinlikle. Civ5 can ya. Ben Civ 6'yı kaçırmışım. O yüzden civ 5 akar. Civ 5 kral oyun. Neyse turn'ü salalım. Şu genci burada iyileştireceğiz. Bunlar ileride atlı mı oluyordu? Ne yapıyordu War Chariot'lar? Öyle bir şey olması lazım. Şu team'e dikkat. Sağa solu parçalarsa bunu oynatacağız üzerine. Haricinde okçuya okçu. Hop. Evet şu an. <clears throat> 31 vurdu. Nasıl? Airsoft'ta patates soymuyorsun. Tabi la, Airsoft işin kolay kısmı. Mekanımıza asker girdi hocam. Oo, vukuat var. Dur bir dakika. Trebuchet'imiz açık arazi fokuslu bir şey olsun. Şuraya çekelim. Isengard'ı fethedeceğiz. Okçunun bir tanesi sağlam olmuş. Açık arazide bonuslu. Sen kendini hille kardeşim. Biz şunu oklamaya devam. Şuradan 1v1 çıkartmadan önce şöyle gel. Uzaktan bir tur sık. Büyük ihtimalle kimse ölmeyecek ama. Atalım bakalım. Civ 6'yı gördüm, ben beğenmedim. Çok fazla kurcalamışlar. Bunu troll amaçlı söylemiyorum. Beni gerçekten sarmadı. Çok detay var yani. Üstüne ne katacağız diye bir oyun olmuş resmen ya. Okla lan. Hocam oklar yoklar. Atamıyoruz herhalde. Ok atmıyor. Piu. Adamların zırhı maşallah. Aynısı bende de var. Gerekiyorsa kapışırız. Şunu hilleyelim. Bu atlı okçuyu şuraya çekelim. Bir tur da bunlar oklasın. Ondan sonra cephe savaşı vereceğiz. Çanakkale'ye geçmeyeceğiz.
<sighs> Airsoft da acıtıyor. Asker çok acıtıyor hocam. Onun kıyası o. Asker acıtma seviyesi olarak daha yüksek. Bizim zırhlılar daha zırhlılar. Oha lan, iki kişi bana aynı damage'i vurdu neredeyse. Hocam yol yapalım. Tamam, şuraya yol götürelim. Production'a gelecek olursak Tibet ne yapsın Tibet? DLC yok, dümdüz. Ben hiç bunun DLC'sini satın almadım. Bildiğin cıbıldak oyun olması lazım. Başka ne yapabilirim? Karavan atabilirim. İki tane Kolozyum atabiliriz mutluluk için. Sanki Kolozyum atsak iyi olur. Çünkü bir sonraki şehri yıktığımızda mutsuzluk had safhaya gelecek. Şu iki üniteyi temizledikten sonra Sao Paulo'ya gireceğiz. Şimdilik sıkıntı yok. Bunun Terabaş'ta var. Sao Paulo'da bir şey var mı bilmiyoruz şimdilik. Memphis ordu için armory ayarlıyor. Daha yüksek XP ile oynuyor olacağız. Şuraya bir üçüncü şehir mi çaksam, ne yapsam ya? Oha, Rönesans'a geçti lan tanımadığımız bir adam. Oğlum biz burada savaşıyoruz derken gelişimi kestik. Adam Rönesans çağında. Belgrad'la dost ol. Dostluk yapalım. Dostluk yapalım. He. Bana şu şehri ver. Brezilya'yı ver. Kabul lan. Nah mı? Al sana nah o zaman. Geliyorum, ellerimle alacağım orayı. Lan attılar. Oy, 62 vurdu atlıya. Atlının orada ne işi var? Brezilya ağzımıza vurdu, gitti bir tane atlı. Bende New Brave World var ama DLC olarak satın alamadım, hatırlamıyorum. Bir dakika ya. Bir alt tab yapalım mı? Oyunu bozmazsak. DLC'ye nasıl bakarız bunun? G5 diyelim. Hepsi varmış hacı. Herhalde Complete Edition satın almışım, aynen. Brave New World oynuyorum çünkü. Onun ismen öyle olduğuna eminim. Son kararım. Burada daha fazla yol yapmayalım da azıcık farm falan yapalım. Ülke elden gidiyor ya. Şu okçumuz adam general soktu buraya. Yuh. Accuracy artı %10. Ver bakalım kardeşim. Şu tarafa işte bayağı bir darladık. O kadar daha büyük damage vurmayacak bize bir daha. Askerler geri çekilmeyi düşündü. Eyvallah. Buraya dikkat. Burası çok önemli. Şunu bir alalım. Şununla da bir sıkalım.
Trebuchet'cim hızlı ol kardeşim. Boom. Bizim range factor oraya yetmiyordu. Başka asker getirmeye gerek var mı? Sen bir sonraki turn bir şeyler yaparsın. Buraya getirelim. Oklayalım. Brezilya buraya vuruyor muydu lan? Hatırlayamadım. Az önce sanki vurdu ama. Swordsman'i neye upgrade edecekmişiz? Öf. Daha yükseleni yükselttik. Güzel oldu. Bunlar heal'leniyor. Tamam. Bir turn daha yatıyor. Sonra Sao Paulo'yu ele geçireceğiz. Aksiyon almayan paşam var mı? Yok. Hadi hayırlısı. Gençler buraya bir tane farm yapın. Tibet yoksa daha fazla büyüyemeyecek kategoriye düşecek gibi. İnce ince devam edelim. <coughs> G5 full DLC'miş. Bunda senin bahaneni öğrenmiş olduk. Vallahi alırken alıyorum, sonra unutuyorum. İnşallah Brezilya burayı toplayamıyordur. Buraya daş, topa, sopa şuraya attıydı herhalde. Buraya atlaması lazım. Benim toprağım sonuç olarak. Benim toprağıma da vurmazsın artık. <coughs> Artı 50 buff'ı kullandı. Saçma. Bu Trebuchet eksi 32 yedi, şaka gibi ya. Eksi 36 ne oğlum, nasıl vuruyorsunuz siz? Lan Trebuchet'i tamire sokacağız. Hocam naval unit'imiz var, ne yapalım?
I have some information.
Şöyle bir açılalım. Etrafı görelim. Sonra bu gemilerle savaş çıkartacağız. Burada ne istersin? Burada ne istersin? Spearman. Çöp. Karavan. Çöp. Biz buraya gelişmeye oynayalım yine. Burayı fethedemezler diye düşünüyorum. Buraya at ekibi yapalım. Ata gerek yok. Bir trebuchet alsak iyi olacak gibi duruyor. Kaç trebuchetle fethediyoruz? 3. Üçünün de ayrı derdi var. Oklayalım hocam. Oklayalım kardeşim. Şöyle çıkalım, bu trebuchet'i bir tamir edelim biz, yoksa sıkıntı yaşayacağız gibi gibi. Trebuchet tamir. Okçular oklandı. Trebuchet oklandı. Aa, burası oraya vuramıyor. Çok iyi. Bunu oklayalım o zaman. Gemileri batıralım o zaman. Zup. Güzel. Milli ekip. Milli ekip. Burada yatsın. Şu bir tur öne gelsin. Bu kriz olursa diye şuraya gelsin. Sağ taraftan gelecek Rush'a bakarız. Bu atlıyı da mecburi istikamet geri çekmem gerekiyor gibi. Yoksa kaybedeceğiz. Peki hacı, sen şöyle dön. Orada ince ince hillen bakalım. Sen de şuraya gel, belki kafana vururlar da tanklarsın azıcık. Yani asker sayım biraz düştü. Hop! Bir gün oradayım, hop bir gün buradayım. Hoş geldin kral. Başka ne yapalım? Başka parasıyla settler alıp yukarıya sal. Ama neyse ya, yeterince yüke çalacağım buradan. Daha fazla settler kurmayalım. Bu paşa yetiştim ben diyor. Hemen geliyorsun. Isengard operasyon. Bu yollar niye iğrenç gözüküyor böyle ya? Yarısı kesik bilmem ne.
Çözeceğiz. Cem Yılmaz geldi sandım. Hayırlısı. Ey Sao Paulo. Belgrade'da mı alsakla giderek Amerika'nın sağ üstü, sol üstü. Oralar zamanla değerlenecek. Sao Paulo, Brezilya, Salvador. Sonra bu ülke yıkılır. Oradan Belgrad olabilir. Neden olmasın? Evet, next turn. Şu okçunun yapacağı harekete göre değişecek stratejimiz. Bayağı bir yordu trebuchetlerimizi. Rio de Janeiro'da o arada tamirat olur. %100 HP'den sonra bir tane yargılama mekanı açar. Courthouse 99 turn yazıyor şimdilik. Ondan sonra konumuz rahat olacak. Hacı bizim tayfada komple şey var ya. Gördüm yazını da tatsız oldu o be. Online oyuna giremiyor muyuz acaba HD'de normal versiyon? Biz hep şey Definitive Edition yerine şey almışız. HD almışız. Bakayım oyunun adına. Yükledim ettim bugün. Age of, Age of, Age of. Ha, HD Edition valla. Tatsız ya. Okçular. Accuracy 2 açık arazi. Peki kabul. Trebuchet. City'ye karşı Fortification. Güzel. Vur. Yavuştur. Herhalde bu atlı okçu bunu çözer diye düşünüyorum. Bu War Chariot Healing yapıyor olması lazım. Bir Trebuchet buradan gelecek. Şu Chariot'u toparlıyoruz. İki tane de normal askerimiz var. Sen madem onu oklayamıyorsun. Şöyle gel. Şuna sık. Sen de bekle baba. Yeni ırklar falan var. Gördüm gördüm. Renk sistem şeyi de var. Normalde de var. Ben bir an onu diyorsun sandım. Ama zilyon tane Age of almam herhalde ya. Tatsız olmuş. Bir multiplayer'ına bakarız girebiliyor muyuz ama hiç denemedim daha önce. Görüp yorumlamam lazım. Hocam ikinci el trabaşit dediniz getirdik. Nerede bu trabaşitler ya? Devam. Bu burada hilleniyor. Güzel. Trabaşit'i çözdük. Okçuyu batıracağız. Okçu trabaşiti aldıktan sonra Sao Paulo benimdir. 3 trabaşitle zor ama arkadan gelecek 4'le hallederiz. Tamam. Para konusunda rahatız. Bilemiyorum aynı platform gibi giriyorlar mı bilmiyorum. Şu gemiyi de Brezilya sınırına getirmem lazım. Ki burada kaç asker var görelim. Şu Trabaş'ta ne kadar kastı bunlar ya. Ne darladınız oğlum Trabaş'tın be. Sao Paulo. Fark ettiğin üzere dayanamayacaksın kardeşim. Biz ufak ufak War Chariot'ları da yeniledik. Geliyoruz yani. Şuraya çektim.
Şimdi burası farm yapsın bol bol. Trading post'a ihtiyacım yok. Para sıkıntısı olursa ileride bakarız. Hadi Trebuchet'te de yalandan XP kas. Sen de şunu bir yok et. Tamam. Şimdi operasyona hazırız. Sağ tarafı umursamadan yığıyorum baba ben buraya bir yere askeri. Asker gelsin. Asker gelsin. Bu asker yatmaya devam etsin. <coughs> Bu Long Swordsman bunun arkasından hareket edecek ikinci tümen. Başka nedir? Başka Trebuchet'e gerek var mı? Yok. Kervansaray, çalışma botu, karavan, war chariot, okçu, long swordsman, trebuchet. Ah pardon, biz buradan kervansaraya basalım. Şu gemiciyimle de ilgileneyim de azıcık yukarı çıkalım ya. Atlı okçuyu nereye çekeyim hocam? Nereye çek? Burada back de gerekirse backup unit olacaksın. Sağ taraftan oyna bakalım. İyi tamam, hadi çevik kuvvetim, görüşürüz bakalım. İkinci trebuchet hazır paşam. Hemen arkaya odaklayalım. Açıkta mı bonuslu bu? Açıkta bonuslu. Tamam. Açıktan trebuchet'e gireceğiz. Bekliyorsun. Fortification bonus al. Hillenen bir. Burada adam yok, sıkıntı yok. Buradan bir trebuchet daha geliyor. Süpersin. Şu okçular ve trebuchet'ler kendine geri gelmez. Cephedeyiz ya. Hatta beklemeden de gelebiliriz de biraz 2-3 ekip kaybedebiliriz. Artı 20 gelirimiz var. Çok iyi. Tüfeği araştırıyoruz. Çok iyi. İnka ve Brezilya dost mu? Ya oho. Düşmanlandık. Düşmanlandık vallahi billahi. İnka'ya da savaş açacağız. İyi iyi, Amerika'yı böyle böyle toparlarım ben, sıkıntı yok. Konu bizde hocam. Unit promotion aldık. Burada yapacak pek bir şey kaldı mı? Burası otomatik çalışıyor. Kardeşim sen de otomasyonlu çalış. Yani kendi kendine takıl. Biz şöyle gezelim. Açık arazide iyiyiz. Şehirde iyiyiz. Hemen Trebuchet çekiyoruz. Rio de Janeiro'nun arkasına. Tamam. Şu genci okladın. Şunları okladın. Şu gemiyi batır baba, şansa mansa batırsın belki. Maalesef dedi. Şuraya bir üretim. Askeri sokmak istemiyorum. İnatla darlıyor ya. Gerçekten inatla darlıyor. Yol yaptık. Ulan. Ekip değiştireceğim mecburen. Ata hazır ol. Defansta kalmaya devam et. Defansta kalmaya devam et. Bu Genco'yu hilleyeceğiz sonra. Şimdilik sıkıntı yok. Production olarak ne yapayım? Ben trebuchet basmaya devam edeyim. Bir tane daha trebuchet gönder kardeşim. Sao Paulo da düşmek üzere. Biraz garantici oynuyorum burada. Çok asker kaybı bir sonraki saldırınızda sizi bayağı yavaşlatıyor. Gerek yok. O yüzden hilleyelim, toparlayalım. Tamir edelim, geri getirelim.
Şu okçuyu da biraz yıprattıktan sonra, şu atlı okçu inandıktan sonra Sao Paulo'nun içine içine dalacağız. Hala Trebuchet'te oynuyor aynen. Klasik AI. Öncelik olarak sizin şehirleri alabileceğiniz ünitlerinizi patlatmaya çalışıyor genç. Hemen şehire götürelim, tamir eder getiririz sonra. Burada çok iyi iş çıkarttık. Sen bir artı 10 heal'len şu okçuyla şunu darlayalım abi. Olabildiği kadar. Kafasına bir trebuchet basalım. ESC Show çıktı. ESC Show ne be? Ne olduğunu bilmiyorum bile. ESC Show ne hocam? Mena. Gerçekten ilk defa duydum. Escape Show. Bir şey diyemedim o yüzden. Bilemedim. Aa, açık denize de yol alamıyoruz. Açık denizlere yol alsaydım. Ena, peki. Peki. Yapacak bir şey yok. War Chariot'a defans ol dedik. Devam ettik. Şu trebuchet'ciğim okeyse şöyle gelsin lütfen. Bakıp izlemem lazım. Şu an hakikaten bir fikrim yok hacı. Ama Just Chatting ve bahsettiğin elementler izlenmek için yeterli yani. Direkt oradan. Tatlı tatlı yürürler. 15 saat önce Uğur Kumit takip etmiş, haberim yok. Saygılar sevgiler efendim. Yani biz de o konseptte olsaydık şu an mesela 20 bin 30 bin takipçili 500 live izlenen bir kanal olurduk. Yani bunu sıkıntılı bir yere gitmesini istemem tabi ama olmayınca olmuyor. Değil mi? Düşerman'da da olmuyor. Bende de olmuyor. Yani hayırlısı kısmet bazı şey. Yapacak bir şey yok. Allah vergisi. <clears throat> Açık arazide okçularımızı oklattıktan sonra ülkemizi geliştirmeye devam ediyoruz. Trebuchet'in biri hazır. Bu gece operasyon var. Önerilen kanalda 10 bile var. Evet, yani saate göre, trende göre değişiyor sürekli hocam. Şimdi gençler bu gece operasyon var. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Ay, içeride okçu çıktı. Sıçtık. Yarım yamalak da olsa asker sokmalıyım içeriye. Adlı bu yayın bizim için filmdi. Şöyle gel. Bu trebuchet burada mal gibi sıkıştı. Sen geç şöyle hile. Yalnız fethedemeyeceğiz ha. Adamlar sağlam gaya çıktı. Sen de şöyle tankla. Önde iki tane asker. Arkada okçular. Bir turn sonra hazır. Bu da biraz hilleniyor. O da hilleniyor. Bu burada hilleniyor. Bu burada hilleniyor. Tamam. Bir trebuchet buradan gelecek. Yani ucu ucuna. Kervansaray yapıyor bu arkadaki paşalarda. Peki. <coughs> Ey Sao Paulo.
Bunlara deli gibi fortification vereceğiz. Nasıl dayanacaklar bilmiyorum. Full heal'leyeceğiz bakalım. Şu an iki trebuchet atış menzilinde. Gerisi okçularla olacak. Adamlar Rönesans çağına girdi. Ben burada Sao Paulo sambacılarıyla dans etmedendeyim. Hop, trebuchet'e oynadılar şerefsizler. 55 de vurmazsın ya. Okçular başka şeye odaklandı. Zırhlılar geldi. Garip garip fightlar, bu ne be. Eksi 18 süpersin. Hiçbir şey, hiçbir canımız azalmadı. Hiçbir canımız azalmadı.
Today, I have some information that may be of use.
Ve tüfekleri bulduk arkadaşlar. Rönesans'a geldik. Selamun aleyküm. Şimdi buraya yığınak yapmaya devam etmek zorundayım. Yol yapacağım. Ajanımız bir spy çaldı. Special agent oldu birisi. Vay. Süpersin kral. Onlardan ne çalalım? Civil Service'i çalalım. Ya da neyi çalalım diyor. Kompas mı? Oha. Uzaktan vuruş yapabilen gemiler. Astronomiye gideceğiz buradan. Mantıklı he. 10 numara çalarım. Tertemiz. Sen çalışmaya devam et kardeşim. Şimdi beyler. Açık arazi şehre karşı bonuslu Trebuchet'i çağırdık. Yollardan yana sıkıntımız yok. İmar izni var mı? Vallahi olabilir de o emin değilim. Bakacağız. Okçular oklamaya başlasın hocam. Birinci batarya. Eksi 14. Askerler ana tüfekçiye modifiye olabilir diyor. Hille kardeşim kendini. Hille kardeşim, tanklayacağız seni. Seni tanklayacağız. Oklayabiliyor musun? Hayır. Niye böyle bir saçmalık oldu bir fikrim yok. Sen kendini yalandan hille, sen de aç trebuchet'i bas. Nasıl basamıyorsun? O Allah kahretmesin. Oraya da mı basamıyorsun? Ya ikinci el trebuchet almayın dedim. Adamlar ağaçta da sıkamıyor ki. Bu da sıkamıyor. Çok hoş ya. Vallahi çok hoşmuş. Şuna oklayalım o zaman, ne diyeyim. Evet arkadaşlar, bu cephede mal olduk. Trebuchet'in yer değiştirmesi lazımmış. Tatsız. Giderim dağa taşa, oradan oklarım o zaman. Ne yapayım? Bu trebuchet o trebuchet değil. Bu trebuchet bildiğin trebuchetlerden değil. Hiçbir şey yapamadığım mal trebuchet gibi kaldım burada ya. Neyse okey. Ne yapalım? Olmuyorsa hayırlısı yani. Öyle bekle. Sen de tüfekçi ol. Ata.
Strength 24. Bunların gücüne 21. Güzel. Musketman de iyidir. Şimdi buradan ne yapalım? Orada savaş var. Ben burada ne yapayım? Yiyecek yapalım ya. Aha. Himeji Castle. Oo baby baby baby. Tibet yapsın bunu. Nedir? Kültüre artı 1 verecek. Burada yapılan savaşlarda artı %15 bonus verecekmiş. Defans anlamında kullanırız. Chemistry. Top. Ey. Top yapıp rush mı atsak lan tüm dünyaya? O da ben, neyse, civil service'i çalarım. Makineyi çözelim. Bu okçuyu ne yapalım hatta okçuyu? Düdüt düdüt. Düdüt düdüt. Sen burada kal kardeşim. Kargo gemisi. Kargo gemisini Cusco'ya mı gönderelim? 12 altın ve science için. Sofya'ya. Sofya. Sofya. Buraya gidersek din baskısı olacak. Hadi gönder gitsin ya, altın altındır. Din baskısı iyidir. Evet, sıradaki production ne yapalım? At yapalım. Aa, en olalım. Trebuchet açalım. Sanki Trebuchet'ten zorlanacağız gibi. Bunun production'ına gelince bunu artık Lighthouse atalım. Yiyecek boostlaması lazım buraya. Hızlıca gelişmesini istiyorum Heliopolis'in. Burası artık bizim ülke gibi davranacak. Karakterler heal'lendi. Trebuchet'i onarıyoruz. İkinci Trebuchet arkada. Bir Trebuchet yolda. Bu kadar askere rağmen artı 18 gelişim gösteriyoruz. Sao Paulo'yu 4-5 turn sonra indiririz. Civil Service alıp harikayı yaparsın. Altın çağlar %50. Şeyde var, Rio de Janeiro'da var o. Bak şurada. İç sayı diyorsun herhalde. Golden Age'ler %50 boostlanıyor. Ana burayı öldürdü la adam. Helal. Eksi 22 güzel, hiçbir şey değil. Aha. En sevdiğim operasyon. Yoldan geçen Pikeman. İyi. İyi, burada işler iyi gidiyor şu an. Buraya bir tane food production yapalım. Trebuchet'le kimi harcasam diye bakıyorum da neyse. Sao Paulo'ya vur. Vur vur. Range attack. Şşt. Oğlum çok saçma ama. Sen şunu bir okla bakayım. Oklar yoklar. Burası okey. Bunu okladık. Generali öldürmeyeceğim. Sao Paulo'ya vurabiliyorsam Sao Paulo'ya vuralım. Askerler buna tek atabiliyor mu? Belli değil ama ben oklarım kardeşim. Pikeman'in okçulara karşı bonusu var. Biz de şurayı şöyle halletmiş olalım. Sıradaki trebuchet'i şuraya sokmamız lazım. Ya da bunu ilerletelim. Peşine trebuchet çekelim buranın. Bu trebuchet'ler heal'lensin. Bu trebuchet şöyle gelsin. Böyle böyle devam edeceğiz.
Itza'mız var. Itza de Janeiro'da. Aynen. Golden Age'i %50 artırıyor. Onu araştırmadım. Bunlar yapmıştı. Yaptıkları için tilt oldum. Mekanlarını ellerinden aldım. Musketman, Trebuchet, Karavan, Scout, Spearman, Trebuchet. Seni uğraştırmıyorum Trebuchet'le ya. Watermill yap. Su geçen topraklardan artı bir food alacak. Üretimi hızlandırmış olduk. Şu an gayet iyiyiz. Hangi worker nerede skin'e bakıyorum ben acaba şu an? Şuraya gel, mine yap. Production uçuralım hocam. Beleş işçilik tertemiz. Onlar yapıyor biz çalıyoruz. Onlar yapıyor biz çalıyoruz. Aman tanrım. Pikeman'in de yer gücünü yedik. Sao Paulo'ya iki trebuchet yaklaştırırsam fethedeceğim. Ama bir gülme de geliyor bir yandan. Okçular falan okluyor bizi garip garip. Şu trebuchet'le vururuz. Bu trebuchet'i de şuraya ya da şuraya tam kafaya sokmam lazım. Okçularla oklayacağım ya da şunları açayım. Trebuchet'leri tam ağızlarına getireyim. O da olabilir. Musketman. Ayda. Bana tilt olduğunu açıkladı. Hainsin dedi. Yapacak bir şey yok. Sen araştıracaksın, ben çalacağım. Olayın esprisi o zaten. Okçumuz biraz cortlamış olabilir arkadaşlar. Hop. Taklalandık. Peki. General Nassau. Atlı okçudan yana sıkıntı yok. Zaten sevmedim atlı okçuyu. Değil mi? Arkadan trebuchet getireceğim yeni model. Karavan oluştu. Bu karavanda ne yapalım? Sofya'ya production gönderelim, getirelim ama çalarlar. Rio de Janeiro'ya food gönderelim. Rio de Janeiro'ya production.